18 senede tek bir fabrika kurulmadığını iddia eden konuşmacılar var. El insaf diyorum. Ben sizlere Nuri Kıllıgiller'den, Nuri Demirağlar'dan, CHP'nin kapattığı fabrikalardan, baltaladığı projelerden de bahsetmeyeceğim. Zaten bahsetmeye kalksam ne kalem yeter ne kağıt yeter. Ben sizlerin aksine somut konuşacağım. Bakınız, yalnızca son 2 senede Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın ilk ve tek endüstriyel enzim fabrikasını, Avrupa'nın tek çatı altındaki en büyük entegre ve akıllı kompresör fabrikasını, Türkiye'nin ilk alüminyum hibrit motor fabrikasını, Türkiye'nin en büyük aydınlatma fabrikasını, dünyanın 3. büyük işletme tesisini bizzat ben açtım. Bunlarla birlikte ülkemizin ilk medikal beslenme fabrikasını, Doğu ve Avrupa'nın en büyük yapıştırıcı ve tutkal fabrikasının, Türkiye'nin ilk çinko izabe tesisinin temellerini de bizzat ben attım. TOGG'un şu parçası buradan alınıyormuş, bu parçası şuradan alınıyormuş diyerek adeta cehaletlerini sergiliyorlar. Fikri mülkiyet hakkı nedir sorsanız inanın bunlar bilmezler. Aslında biz bu tavra yabancı değiliz. Biliyorsunuz teröristlere kök söktüren SİHA'larımız içinde motoru yerli değil diyerek yaygara koparıyorlardı. Çok açık konuşacağım. Bu tavır çok sığ. Tam da burada size çarpıcı bir örnek göstermek istiyorum. Bu bir elektronik kontrol ünitesi. Mercedes kamyonlarında kullanılıyor. Kocaeli'nde bir firmamız bu elektronik kontrol ünitesini geliştirdi, üretti ve Mercedes'e satıyor. Bu Türk malı ürün Mercedes kamyonlarda kullanılıyor. Peki siz başka ülkelerde buna benzer bir tartışmaya şahit oldunuz mu? Mesela Alman parlamentosunda milletvekilleri Mercedes kamyonlarında Türk ürünleri kullanılıyor. Mercedes yerli ve milli değil, Mercedes Alman markası değil dediğini hiç duydunuz mu? Duyamazsınız. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir tavra şahit olamazsınız. Ama Türkiye'deki muhalefetten her gün bunları duyabilirsiniz. Çünkü bunlar üretim cahili, üretim. Şimdi ben bir sanayi bakanı olarak bu yatırım düşmanı zihniyeti meclisimizin kürsüsünden milletimize şikayet ediyorum.
1265 yatırım tamamen veya kısmen bedelsiz arsa tahsisinden faydalandı. Biz başvuran hiçbir yatırımcıya ayrımcılık yapmıyor, şartları sağlayan herkese bu destekleri veriyoruz. Ama muhalefet yalan yanlış bilgilerle yatırımcılara ve bize sürekli iftira atmanın derdinde. Biz yatırımcı bulmak için gecemizi gündüzümüze katacağız.
Siz devam edin, devam edin Sayın Bakan.
Bürokrasiden araziye varıncaya dek tüm engelleri ortadan kaldıracağız. Ama birileri çıkacak, kirli siyasetleri için bu yatırımcılara saldıracak. Biz de susup bekleyeceğiz, öyle mi? Kimse kusura bakmasın. Biz yatırımcımızı kimseye yedirmeyiz. Türkiye için alın teri döken kim olursa olsun sırtımızda taşırız. Nitekim her platformda gururla adını zikrettiğim, defalarca ziyaret ettiğim, destek olduğum üreticilerin, yatırımcıların arasında muhalefet partilerinde aktif siyaset yapanlar var. Demokrasi önce dinlemeyi öğrenmekten geçer.
Yok, hayır, hayır. Bir dakika. Sayın milletvekilleri, dünyayı yaksanız durdurmam. Devam edin kardeşim. Ne demek ya? Devam edin.
İdeolojik saiklerle sermaye düşmanlığı yapan siyasi grupların dünyanın her yerinde olduğunu görebiliriz. Ama ırkına, diline, dinine, kimliğine göre sürekli sermaye faşistliği yapan bir siyasi anlayış maalesef bir tek Türkiye'de mevcut. Ama bu normal. Eğer ortada bize oy veriyorsanız öğretmensiniz. Ama Cumhur İttifakı'na oy veriyorsunuz, öğretmen değilsiniz diyen faşist bir genel başkan varsa bu tavır normal. Buradan başörtülüleri attığınız zamanlar aklınıza geldi herhalde. Şimdi bu kürsüden Sayın Garo Paylan biraz önce çıktı. Batı'yı, sözüm ona özgür bilim ekosistemini yere göğe sığdıramadı. Neymiş? Almanya'da aşı üretiliyormuş, ABD'de aşı üretiliyormuş, Türkiye'de SİHA, tank, tüfek üretiliyormuş. Emperyalist Batı hayranlığı gözünü öylesine bürümüş ki örnek verdiği ülkelerin dünyanın en büyük silah endüstrisine sahip olduğunun farkında bile değil. Ben şimdi soruyorum. Çıkıp Almanya niye tank üretiyor, Amerika niye SİHA üretiyor diye soruyor musunuz? Hayır, sormuyorsunuz. Ama mevzu bahis Türk SİHA'ları olunca aniden anti-emperyalist kesiliyorsunuz. Sosyalistliğiniz aklınıza geliyor. Şimdi ben sizlere soruyorum. Dağlık Karabağ'daki 30 yıllık işgale son verdiği Azeri kardeşlerimizi koruduğu için mi SİHA'lardan rahatsızsınız?
Sınırımızda kurulmak istenen terör koridorundaki teröristlere bomba yağdırdığı için mi SİHA'lardan rahatsızsınız? Bayrağımızı gökyüzünde gururla dalgalandırdığı için mi SİHA'lardan rahatsızsınız? Eğer öyleyse rahatsız olmaya devam edebilirsiniz. Savunma sanayimizde kazandığımız mühendislik kabiliyetleri aslında sadece SİHA'larda kullanılmıyor. İşte yoğun bakım solunum cihazımız. Bakanlığımız destekleriyle kurulan Biosys isimli startup yine bakanlığımız koordinasyonunda 3 firmayla bir araya gelerek bu cihazı üretti. Hangi firmalar bunlar? Baykar bir savunma sanayi firması. Aselsan bir savunma sanayi firması. Arçelik bir teknoloji şirketi ama holdinginin savunma sanayi firması var. Solunum cihazı için o hayranlık duyduğunuz Batı ülkeleri birbirine girdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Twitter'dan bu cihazı üretecek sanayicilere talimatlar yağdırdı. Meşhur Elon Musk ben üretirim dedi, üretemedi, gitti Çin'den aldı. Peki biz ne yaptık? 14 günde bu cihazı seri üretim aşamasına getirdik. Bakın bu fotoğraf çok değerli bir fotoğraf. Burada gördüğünüz gençler, bu şirketlerin yöneticileri bir ay boyunca günde sadece 2 saat, 3 saat uyuyarak bu cihazları ürettiler. Burada sadece bütçe, sadece parayla bu işler olmuyor. Yürekle oluyor, yürekle. Biz burada bir bilim diplomasisi yürütüyor, bir vizyon ortaya koyuyor, tersine beyin göçü için çalışıyoruz. Peki ana muhalefet partisinden bir milletvekili bu araştırmacılarımız için ne diyor biliyor musunuz? İthal araştırmacılar. Bakınız, muhalefetin kafası karışık. Yurt dışına eğitime gidenlere beyin göçü diyorlar. Yurt dışından getirdiğimiz araştırmacılara ithal araştırmacı diyorlar. Burada bir milletvekili çıkıp dedi ki Sayın Bakan aşı geliştiriyordu ama nal topluyor. Ben gerçekten bu ifadeyi kınıyorum. Aşıyı ben geliştirmiyorum. Türkiye'nin bilim insanları geliştiriyor, bilim insanları. 500'den fazla bilim insanı gecesini gündüzüne katıp çalışıyor. Hadi bana saygınız yok, bilim insanlarına saygı duyun. Sayın Başkan,
Devam edin siz de.
devletimizin bütçesinden bu sıraların yenilenmesi için milyonlar harcandı.
Siz devam edin, devam edin.
Milletimiz bu sıralara nasıl tahribat yapıldığını lütfen güzel izlesinler. Değerli milletvekilleri, 2021 bütçemizin hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah Türkiye'yi çok daha güzel bir gelecek bekliyor.
Birleşime 5 dakika ara veriyor.